Bilinçli hibrit yatırımcı. Her geçen gün daha çok benimsenen yatırımcı modeli. Eğer çok kolay para kazandığınızı düşünüyorsanız, aldığınız hisseler sürekli yükseliyorsa ve aslında bir boğa piyasasında olduğunuzun farkında değilseniz, o zaman para kaybetmeye hazırlıklı olun. Finansal piyasalar başlangıçta insanlara inanılmaz çekici gelir. Adeta ağzınıza bir bal çalar, sizi içeri çeker. Ancak bilinçsizce hareket eden ve aşırı özgüvenle yatırım yapan biri, bu tatlı başlangıcın ardından ciddi bir acı yaşar. Bu deneyim öyle ağır olabilir ki bazıları hayatları boyunca bu piyasalardan kaçar. Bilinçli yatırımcı ise bunun tam tersini bilir. Para asla kolay kazanılmaz. Eğer her işleminde sürekli kazanıyorsa, bunun bir hata olduğunu fark eder. Aynı şekilde zarar ettiğinde de paniğe kapılmaz ve sistemini değiştirmesi gerektiğini anlar. Unutmayın, en yetenekli futbolcular bile penaltı kaçırır. Hiçbir basketbolcu tüm şutlarını sayıya çeviremez. Aslında başarıyı getiren bu yetenekli oyuncuların disiplinli çalışmalarının devamlılığında yatmaktadır. Peki bilinçli bir yatırımcı olmanın kilit noktaları nelerdir? Hadi gelin birlikte inceleyelim. Göreceksiniz bu iş hiç de zor değil. Eğer ben sadece eğlenmek ve hızlı kazançlar peşindeyim diyorsanız bu video sizin için zaman kaybı olabilir. Ancak gerçekten bilinçli bir yatırımcı olmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bilinçli yatırımcı olmaya hazır mısınız? Lütfen şu sorulara dürüstçe cevap verin. Yatırım dünyası sürekli değişiyor. Dün ile bugün bambaşka iki ayrı gün olabilir. Yeni fikirlere açık olup stratejilerinizi geliştirecek ve piyasa trendlerini sabırla takip edebilecek güce sahip misiniz? Zararı kabullenebilecek misiniz? Eğer işlem yaptığınız hisse zarar ediyorsa, mağlubiyeti kabul edip işlemi zararla kapatabilecek kadar disiplinli olabilir misiniz? Peki ya işlem karlıysa, uzun süre karlı bir pozisyonda beklemeye sabrınız var mı? Kârda oturmak hasta eder derler. Hasta olmadan sakin kalıp kârda oturabilecek misiniz? Stratejinize sadık kalabilecek misiniz? Kendi kendinize verdiğiniz bu sözü tutabilecek kararlılığa sahip misiniz? Kurduğunuz strateji sat demeden satmayacak, al demeden almayacaksınız. Diyelim ki hedefiniz yüzde on beş kâr etmekti ve bu hedefe ulaşıp işlemden çıktınız. Ancak işlem sonrasında fiyat yüzde yüz yirmi beş daha yükseldi. Kendinizi bu durumda üzmeden, başkalarıyla kıyaslamadan yüzde on beş kâr ettiğiniz için başarılı görebilir misiniz? Eğer bu dört sorudan en az üçünün cevabı hayır ise bu videoyu izlemeyi burada bırakabilirsiniz. Bu yatırım türü size göre değil.
Ancak en az iki evet cevabınız varsa, bilinçli bir borsa yatırımcısı olma yolunda ilerleyebilirsiniz. Yatırımcı sınıflandırması. Yatırım dünyasında herkes bir tür yatırımcıdır ama aslında hepimiz iki ana sınıfa ayrılıyoruz. A. Savunmacı yatırımcılar. B. Atılımcı yatırımcılar. Evet, kulağa biraz ağır gelebilir ama merak etmeyin, bu sınıflar gayet basit. Tüm yatırımcı türlerini bu iki çatı altına yerleştirilir. Savunmacı yatırımcılar, yavaş ve güvenli kazanır. Savunmacı yatırımcılar risk almak istemez. Onlar için sermayeyi korumak ve düzenli, makul bir kazanç elde etmek her şeyden önce gelir. İşte onları tanımlayan bazı özellikler. Risk mi? Aman uzak dursun. Yatırım yaparken güvenliği ön planda tutarlar. Çaba, minimum. Zamanlarını piyasa analizine harcamak yerine daha kolay stratejiler tercih ederler. Strateji, pasif. Endeks fonları, geniş çeşitlendirilmiş portföyler tam onlara göredir. Ufuk, minimum. Uzun vadeli düşünürler, sık sık karar değiştirmezler. Atılımcı yatırımcılar. Hadi piyasayı yenelim. Atılımcı yatırımcılar ise biraz daha hırslıdır. Onlar için ortalama kazanç yeterli değildir. Daha fazlasını isterler ve bunun için çalışmaya hazırdırlar. İşte atılımcı yatırımcıların tipik özellikleri. Piyasayı yenmeye odaklıdırlar. Daha fazla kazanç için analiz ve araştırma yaparlar. Zaman harcamaktan çekinmezler. Portföylerini yönetmek onlar için bir tutkudur. Risk. Hesaplanmış risk almayı göze alırlar ama bu risklerin rastgele olması hoşlarına gitmez. Algoritmik robotlar kullanırlar. Verileri analiz ettik, robotlar harekete geçti derler. Derin analiz severler. Hissetmeden değil, düşünerek yatırım yaparlar. Peki siz hangisisiniz? Bir düşünün. Sermayenizi koruyup makul bir getiri mi istiyorsunuz? O zaman savunmacı yatırımcı olabilirsiniz. Yoksa piyasayı alt etmeye mi çalışıyorsunuz? O zaman atılımcı yatırımcı sınıfına hoş geldiniz. İkisine de uymuyorsanız, tam ortada hissediyorsanız, kendinizi o zaman melez yatırımcı ya da hibrit yatırımcı olduğunuz ve iki yaklaşımın özelliklerini birleştiren esnek ve dengeli bir stratejiniz anlamına gelir. Kendi yolunuzu çizin.
Kendinizi tam bir savunmacı veya atılımcı yatırımcı olarak tanımlayamıyorsanız, bu bir zayıflık değil, aksine esnekliğinizin ve bilinçli yatırım yaklaşımınızın göstergesidir. Melez yatırımcı ya da hibrit yatırımcı olarak adlandırılan bu yatırımcı, yatırım dünyasında en önemli kuralı, kendi hedeflerine ve risk toleransına uygun bir strateji geliştirmektir. Eğer hadi şu piyasayı yenelim diye sabah altıda kalkıyorsanız muhtemelen bir atılımcısınız. Ama aman, işler yolunda gitsin, yeter diyorsanız savunmacı sınıfa daha yakınsınız. Yok, hem güvenli olayım hem de biraz daha macera ararım diyorsanız, tebrikler, tam ortadasınız. Hibrit yatırımcı nasıl düşünür? Hissenin fiyatı değerinden daha önemlidir. Fiyat, piyasanın o anki duygusal tepkisidir. Bugün yüksek, yarın düşük olabilir. Değer, bir şirketin gerçek içsel potansiyelidir. Bu karlılığı, büyüme fırsatları ve mali durumu gibi faktörlere dayanır. Ve bu genelde fiyat kadar hızlı değişmez. Örnek, bir hisse bugün yüz T L olabilir, yarın seksen T L'ye düşebilir. Ama şirketin gerçek değeri, uzun vadeli kazanç potansiyeli yüz yirmi T L olabilir. Bu fark, yatırımcıların dikkat etmesi gereken en önemli noktadır. Geleneksel tüm borsa kitapları ve uzmanların büyük çoğunluğu bu şekilde açıklarla ve değer yatırımcılığını tavsiye ederler. Hibrit yatırımcı buna katılmaz çünkü değeri belirlemek son derece zor ve göreceli bir kavram olduğunu bilir. Değer analizindeki belirsizlik. Bir şirketin gerçek değerini bulmak için gelecekteki karlarını, sektör trendlerini ve piyasa koşullarını tahmin etmek gerekir. Bu da çoğu zaman yanıltıcı olabilir. Üstelik iki farklı analist aynı şirkete tamamen farklı değer biçebilir. Hangisi doğru olduğunu nereden anlarız veya hangisine göre strateji belirleyeceğiz? Örneğin Microsoft hissesi iki bin on yılında yirmi dolar iken çok ucuz olup kırk dolar olduğunda çok aşırı değerlendi deyip sat tavsiyesi verebiliyorlar. Fakat hisse itibariyle şu an dört yüz dolar. Demek değeri tamamen piyasa belirliyor. Fiyat ise tamamen nettir. Piyasanın bugün bu şirkete verdiği değeri yansıtır. Fiyat, alım-satım kararlarımızda daha somut bir dayanak noktası sağlar. Bizim gibi bireysel yatırımcılar için fiyat, ulaşılabilir ve kullanımı kolay bir rehberdir. Fiyat, aynı zamanda teknik analizle gelecekteki hareketleri tahmin etme şansı verir. Örneğin bir hisse fiyatı sürekli artıyorsa, piyasada güçlü bir alım ilgisi olduğunu görebiliriz. Zamanlama ve gürültüye takılmadan yatırım piyasayı zamanlama şansımız yok. Çünkü elimizde geleceği görebileceğimiz bir cam fanus yok. Dipten alalım, tepeden satalım fikri kulağa güzel gelir ama gerçek hayatta böyle bir şey mümkün değil. Piyasa gürültüsü ise işleri daha da karmaşık hale getirebilir.
Yükselişte olduğunu düşündüğünüz bir dönem aslında bir tuzak olabilir ve aniden düşüş gelebilir. Ya da tam tersi düşüş gibi görünen bir hareket toparlanmanın başlangıcı olabilir. Bu yüzden hibrit yatırımcı önce alacağı hissenin genel durumunu inceler. Popülaritesine, projesine ve yatırımcı beğenilerini değerlendirir. Projesi sağlam mı, güvenilir mi? Teknik analizle alım-satım noktalarımızı belirler ve piyasa gürültüsüne takılmadan işini yapar. Hibrit yatırımcı başarısı stratejisine ve planına sadık kalmakta gizlidir. Hisse işlem panışından sonra yüzde yüz artsa da yüzde yüz düşse de umrunda olmaz. Zaman hiç durmaz. İşte gerçek kazanç budur. Piyasalarda fırsatlar bitmez. Hibrit yatırımcı psikolojisi, disiplin ve duyguların dengesi stratejisi ve bir B planı olan bir yatırımcıda tedirginlik, korku veya üzüntüye yer yoktur. Hibrit yatırımcı piyasada her adımını bir plana göre atar ve duygularına teslim olmaz. Hibrit yatırımcı yapmayacağı hatalar. Hisseyi sürekli kontrol etmez. Eğer aldığınız hisseyi sürekli çıkıyor mu, düşüyor mu tedirginliğiyle takip ediyorsanız, bilin ki bir hata yaptınız. Bu, stratejinize uygun olmayan bir zamanda veya miktarda işleme girdiğiniz anlamına gelir. Çözüm. Miktarı azaltın. Örneğin yüz adet hisse aldıysanız bunu elliye düşürün. Hala tedirginlik devam ediyorsa tamamen işlemden çıkın. Bu süreç size uygun değil demektir. Plansız hareket etmek. Hibrit yatırımcı alacağı fiyatı, teknik analize dayalı stop seviyesini ve kar alacağı noktayı önceden bilir. Bu nedenle işlem sonrası yüzde iki üç düşüşte paniğe kapılmaz. Stop seviyesi bellidir. Kazandıktan sonra da aşırı sevinmez. Çünkü kar hedefi önceden belirlenmiştir. İşlemler duygusal değil, stratejiktir. Hibrit yatırımcı oyun planı. Hibrit yatırımcı, profesyonel bir futbolcu gibi oyunu oynar. Kurallarını ve sınırlarını bilir, duygularını kontrol eder ve kazandığında hak ettiği zaferin keyfini çıkarır. Eğer yatırım sürecinde sürekli psikolojinizi kaybediyorsanız, ya stratejiniz yanlıştır ya da kazanmaya yetecek kadar vaktiniz yoktur. Başarı, fırtınayı durdurmak değil, fırtına boyunca sağlam durabilmektir. Unutmayın, piyasa dalgalı olsa da sağlam bir strateji ve doğru bir psikoloji ile hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Yatırımda çeşitlendirme ve yüzde beş kuralı. yüzde beş kuralı gibi bir prensip, yatırım dünyasında sermayeyi koruma ve risk yönetimi açısından son derece etkili bir yöntemdir. Risk yönetimi. yüzde beş kuralı, büyük kayıpların önüne geçmek için etkili bir yöntemdir. Eğer bir yatırımınızda ciddi bir düşüş yaşarsanız, bu kural sayesinde toplam sermayenizin küçük bir kısmı etkilenir. Örneğin bir hisse yüzde elli değer kaybetse bile yüzde beşlik bir pozisyonunuz varsa toplam sermayenizin sadece yüzde iki buçuku zarar görür. Psikolojik rahatlık.
Büyük miktarda sermaye riski atıldığında yatırımcılar genellikle paniğe kapılır ve yanlış kararlar alır. yüzde beş kuralı bu baskıyı azaltarak daha sakin ve disiplinli bir yatırım süreci sağlar. Çeşitlendirme sağlar. Bu kural yatırımcıyı portföyünü çeşitlendirmeye teşvik eder. Farklı sektörlere, varlıklara ve piyasalara yatırım yapmak risklerin dengelenmesini sağlar. Portföy büyüklüğü önemli. Küçük portföyler için yüzde beş kuralı bazen yetersiz kazanç getirebilir. Örneğin on bin birimlik bir portföyde yüzde beşlik bir pozisyon sadece beş yüz birimdir ve bu kazanç potansiyelini sınırlayabilir. Bu durumda yüzde yirmi beşe kadar esnetilebilir. Yüksek güven ve analiz durumunda daha fazla risk alınabilir. Çok iyi analiz edilmiş, yüksek güven veren yatırımlarda yüzde beş sınırı esnetilebilir. Ancak bu durumda bile risklerin hesaplanması ve dikkatli olunması gerekir. Daha risk iştahlı bir yatırımcı, belirli varlıklar için yüzde yirmi veya daha fazla riski tolere edebilir. Ancak bu, bireysel tercihlere ve yatırımcının bilgi birikimine bağlıdır. Evet, yüzde beş kuralı genellikle doğru ve etkili bir yaklaşımdır. Özellikle de sermayesini korumak isteyen bireysel yatırımcılar için. Ancak her yatırım stratejisi gibi bu da katı bir kural değil, bir rehber olarak kullanılmalıdır. Bazı durumlarda bu kuralı esnetmek özellikle çok iyi analiz edilmiş ve düşük riskli görülen yatırımlarda mantıklı olabilir. Hibrit bir yatırımcı olmanın en büyük gücü, esneklik ve dengeyi bir araya getirebilmesidir. Ne savunmacı bir yatırımcının pasifliğine hapsolur, ne de atılımcı bir yatırımcının risklerine körü körüne dalarsınız. Bu yaklaşım, hem sermayenizi korumanıza hem de kontrollü risk alarak kazanç sağlamanıza olanak tanır. Finansal piyasalar her zaman değişken ve tahmin edilemezdir. Ancak bilinçli bir stratejiyle bu dalgalanmalar arasında sağlam durabilirsiniz. Unutmayın, her yatırım süreci bir yolculuktur ve bu yolculukta disiplin, sabır ve duygularınızı kontrol edebilme beceriniz sizin en değerli araçlarınızdır. Sonuçta piyasalardaki kısa vadeli iniş çıkışlar sadece gürültüdür. Önemli olan uzun vadeli hedeflerinize sadık kalabilmektir. Her fırsatı değerlendirmek zorunda değilsiniz. Asıl başarı, hedeflerinize uygun doğru fırsatları seçebilmek ve bu yolda stratejinize bağlı kalmaktır. Başarı fırtınayı kontrol etmek değil, fırtına boyunca rotanızda kalabilmektir. Yatırımda asıl kazanç sadece finansal değil, aynı zamanda zihinsel bir olgunlaşmadır. Disiplinli bir yatırım stratejisi ve sağlam bir psikoloji ile piyasalardaki yolculuğunuzu güvenle sürdürebilirsiniz. Hibrit yatırımcıdan bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Daha sonraki videolarımızda nasıl hisse tercih edilir, teknik analiz bilgisi nasıl kullanılır hakkında olacaktır. Yorum ve düşüncelerinizi bizimle paylaşınız lütfen. Team Turno.